Merhaba arkadaşlar, eğitim serimizin bu videosunda tek Amazon deposundan diğer Amazon depolarına satış yapma imkanının ikinci bölümünü size göstereceğim. Size her zaman dediğim gibi uluslararası, global düşünün ve o şekilde satış yapın. Yani bir ürün buldunuz, Amerika'da uygun değilse, hani fiyatlar sizi kar ettirmiyorsa diğer pazar yerlerine, Kanada'ya, Meksika'ya, diğer Singapur, Arap Emirlikleri, hani Japonya bile olabilir. Yani bu şekilde bakmanızı istiyorum. Şimdi Amazon'un sunmuş olduğu bu imkanı nasıl kullanıyoruz? Neler yapıyoruz? O kısımlarda da anlataraktan, göstererek anlatmak isterim size. Ana ekrandan, Inventory'den Sell Global diyoruz. Genelde insanlar bu ekranda hesap açmak için bulunur. Yani buradan başvuruda bulunur. İşte diğer hesaplar için. Ben mesela burada bu hesabımda buna da başvurdum, açıldı. Ama şu kısmı hiç hani ilgilenmezler ya da ciddiye almazlar. Şu kısmı ben size göstermek istiyorum. Bakın, normalde ben bu ayarı yaptığım için şu an bu ekran var. Sizin için ayarı bozacağım ve tekrar anlatacağım. Sizle birlikte size hangi ekran gelecek onu göstereceğim. Remove yaptık. Şimdi tamam dedik. Evet arkadaşlar, bu ekrana geldikten sonra tekrardan ben sıfırladım. Burada Singapur'dan mesela ürünlerimiz Singapur'dan çıkacak ve Amerika'da, Kanada ve Meksika'da satışı olacak. Burada diğer mağazalar da açık olsaydı, Japonya, Hindistan, Suudi Arabistan, Avustralya, Arap Emirlikleri, onların hepsini dahi satabiliyorduk tek kaynak pazarından. Ve bu süreçte biz hiçbir şeyle uğraşmıyoruz arkadaşlar. Bu mükemmel bir şey. Fiyat olarak da istediğimiz fiyat politikasını yine verebiliyoruz. İstediğimiz yolu izleyebiliyoruz. Bir tek müşteri ekstra bir kargo bedeli ödüyor. Çok fazla olmayan bir kargo bedeli ödüyor. Böylelikle dropshippingçilerin olduğu pazarlarda bizim ürünlerimiz Amazon FBA aracılığıyla gideceği için burada hem dropshippingçileri korkutuyoruz hem de müşterilerin bizi seçmesini, Buybox'ta bizim olmamızı sağlıyor bu kısım aslında. Çok çok önemli bir kısım. Buradan kaynak pazarlarımızı seçtikten sonra size uygun olan, işte diyelim ki ürünlerinizi Amazon Amerika'ya yollayacaksınız. Onu kaynak seçersiniz. Oradan diğerlerine satış yaparsınız. Ben şimdi böyle gösteriyorum. Hesabımda biraz önce Amerika ile ilgili bir entegre olduğu için şu an size böyle gösteriyorum ama siz buraya Amerika yapabilirsiniz ya da istediğiniz bir pazar yeri yapabilirsiniz. Ürünlerinizi yollayacağınız. Save and Continue diyoruz. Burada şu kısım var. Şu kısmı size göstermek isterim. Burada fiyat politikası, yani fiyat kurallarınız ne olmalı diyor. Burada bunu seçip condition'unu yapıp devam edebilirsiniz.
Daha sonrasında fiyat politikası nasıl olacak diyor. Burada da isterseniz işte Singapur'dan aslında şey olarak, kur olarak çeviriyor. Yani örnek veriyorum, Singapur'da 10 dolara satıyorsunuz. Kanada'da aynı bedelde 10 dolara olacak şekilde Kanada parasının ya da Meksika parasına çeviriyor. Mesela burada gördüğünüz gibi bir Singapur doları 15.43 Meksika doları yapmakta. Burada bu şekilde de çevrilebiliyor. Hani fiyat olarak bir zarara girmiyorsunuz burada. İsterseniz şu şekilde bir zam da yapabiliyorsunuz. Yani Singapur'da satılan ürünüm Kanada'da çevrildiği zaman, hani aynı para bedeline çevrildiği zaman yine de %15 daha fazla satsın diyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Yine aynı şekilde kendiniz tedarik ettiğiniz zaman, FBA değil de FBM olarak yaptığınız zaman yine %15 şeklinde yapıp kaydedebilirsiniz. Ben şu anlık o kısmı yapmayacağım. Siz kendinize uygun şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben dedim ki aynı kaynak pazar yeriyle aynı fiyat politikasını izlemek istiyorum dedim. Save and continue dedim. Sonra emin olmak için tekrar gösteriyor. Bir bakın diyor, hani emin misiniz diyor. Zaten siz ayarlarınızı yaptıysanız son bir göz atıyorsunuz buraya. Tekrar bunu yaptığınız zaman burada işte hani ekstra bilgileri yapıyor ve 4 saat sonra onaylanacağını bize bildiriyor. Kabul ediyor musunuz diyorsun. Kabul ediyoruz diyoruz. Daha sonrasında da 4 saat boyunca bekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında hemen zaten burada size bildirim geliyor. Bakın mesela ben biraz önce Amazon.com'u kapattığım için onda bir kısım yok. Burada Singapur'dan ben yaptım. Bakın 4 saat sonra aksiyon alınacaktır diyor. Yani Singapur'daki ürünlerim Kanada ve Meksika pazarlarında ben hiç uğraşmadan, çok güzel bir imkan gerçekten. Orada da listelenecek istediğim fiyat politikasıyla ve satıldığı zaman ekstra hiçbir uğraşımız, bir negatif giderimiz, yani maddi anlamda ekstra bir giderimiz olmayacak. Müşteriye sadece kargo bedeli, 4-5 dolarlık bir kargo bedeli olacak ama biz FBA olarak yolladığımız için dropshippingçilerin önüne geçeceğiz ve müşteriler de dropshippingçiden FBM yerine FBA'leri tercih edeceği için bu şekilde çok daha güzel satışlarınız olacaktır. Bu vizyonla ilerleyebilirsiniz. Örneğin Amerika'da satıyorken Kanada'da da satın, Meksika'da da satın, diğer pazar yerlerinde de satın. Ya da Singapur'da anlattığım gibi sizde marka yetki belgesi almak çok kolaydı. Mesela Fisher Price'ı daha bir günlük hesapta açabildim ben Singapur'da. Orada Fisher Price'ı açıp 10-20 tane Fisher Price ürünü yollayıp diğer pazar yerlerinde satabilirsiniz. Aslında Amazon.com'da sizin hesabınız ne kadar iyi de olsa açamadığınız markaları Singapur'da açaraktan bu taktikle satabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok güzel bir bilgi. Umarım size geçirebilmişimdir. Tekrar etmek istiyorum. Amazon.com'dan ben mesela Fisher Price isteğini açamıyorum. Yani bulunamıyorum. Hatta şöyle göstermek istiyorum ya size. Şöyle gerçekçi olalım. Ürün ekle diyelim Amerika pazarında. Şu an Amerika pazarındayım gördüğünüz gibi.
Fisher Price yazıyorum buraya. Şu an ASIN'ini birebir bilmediğim için pek uğraşmayacağım. Bakın hepsinde yetki belgesi istiyor. Gördünüz mü? Şimdi ben size Singapur pazarımda koyduğum ürünleri göstermek istiyorum. Hepsi yetki belgesi istiyor orada. Burada FBM olaraktan şu an ben listeledim. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Ürünlerin Fisher Price olaraktan şu anda satışta. Eğer ki, bakın şimdi bu taktiği çok iyi dinlemenizi istiyorum sizden. Ben bu ürünü Türkiye'den tedarik edip şu an satabiliyorum bakın. Bildiğiniz iznim var. Daha demin Amerika'da sizle birlikte alamadık. Ben bu ürünü Türkiye'den uygun fiyatı bulup 10-20 adetini Singapur pazarında koyarsam ve daha deminki size göstermiş olduğum Sell Globally International Listings'ten Singapur pazarını kaynak olarak, oradaki ürünlerimi kaynak olarak gösterip diğer pazar yerlerine sat dersem Amerika'da, Kanada'da satabiliyorum arkadaşlar. Ya işte bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir bilgi. Umarım bakış açınızı genişletmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.